Benim bu alemdeki raconum belimden silahı çektikten sonra mermim bitene kadar yerine koymamaktır.
Yapma yeğenim. Alem dediğin kahpe olmuş.
Kim ne oluyorsa Allah mübarek etsin dayı. Azdan az, çoktan çok gider.
Vur şunu. Adam geliyor başka yerden.
Ha var, biri daha var. Mugi kutunun arkasında. Mugi yapma Mugi.
Kanka sana görünüyordu ya.
Bana görünüyordu da. Bana görünüyordu da kanka.
Çok güzel.
Kurban olayım, ben hangi birine sıkayım? Burada birine sıktım, şarjörü değiştirmeden direkt döndüm de ikinci silahla sana sıkacaktım. Sen düştün.
Oğlum sen silahı fırlatıp öldün.
Ya kanka hepsi biliyorsun. Geldi adam geldi. Girdi evde. Ölmüyorlar, ölmüyorlar lan bunlar. Bunlara ömür solda var.
Aynen oralarda bir yerde.
Burada burada.
Lan 4x takı kalmış. Neyse.
Şaka gibiler. Nerede kanka?
İçeride.
Ha onu vurdum.
Diğeri girdi kırmızı eve.
Peki onu da vuralım. Evet, soldakini gördüm de öldürmedim onu. Ha ben oynadım ya.
Her taraf oynadı.
Oynadım ve düştü. Kanka şey var.
Geliyorum sana.
Değil mi? Diğerini almamış. Kanka aynen. Bot. Yok benim botu çaldı neyse. Zaten. Vurdun mu baya?
Gel gel gel. Aha vurdum. Can basmadan gidelim. Çok.
Ben göremiyorum.
Ama gelemiyorum.
Ne göremiyorum? Ha gördüm, ağacın yanında kanka. Hemen hangarın sağındaki sağına düşüyor.
Hangi ağaç? En ön. Ha gördüm. Hangarın sağında. Kutucuk var ya. Hangarın sağındaki kutucuk.
Onun arkasında mı?
Aynen aynen aynen.
Peki ben dolanıyorum kanka, bekle. Sakın gösterme, bekle.
Ben göstermedim. Birini düşürdü o. Bak şurada işaret
Enemies
Sağlıyorum kanka
at.
ahead!
bayağı.
Ben buradan göstereyim, dikkatini çek.
Hani iki tane şey. Sonra pikleme de düş.
Bir tane yedi. Body. İki kişiler, iki kişiler. Bir hangar içi, biri kutunun arkası aynen.
Değil mi?
Kutudakini düşürsem
Düştü o. O düştü.
çok güzel, çok güzel.
Hangardakini de gördüm kanka, ben ağaca geçiyorum.
Ona içeri girmesine izin vermeyelim.
Şey kanka, buradaki adam bana pikliyor.
Gördüm onu da. Bir body vursam
Oğlum ben pikliyorum, bu piklemiyor. Bak beni hayal etti ha.
bana bakıyor ya. Kanka bekle. Onu mu öldürdün?
Hmm. <laughs> Çocuk var ya, ne olduğunu anlamadı. <laughs> Refleks gösteremedi kanka, bir çıktım. Ha sol araba, sol araba. Sol geldiler, araba geldi.
Aynen. Bir coverlı bir yere geçip bekleyelim biraz.
Beni alabilir miyim? Gördüm.
Bomba atıyorum oraya. Bomba geldi buraya.
Bir tane daha düştü. Sol ileride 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 arkanda. Öldü.
Lan
Görüyorum kanka.
düşürebildiğini düşür. Kaya arkası. Sağında. Benim sağım. Yakın. Biraz geri çık.
Düştü mü?
Yok yok.
Yo bunlar öldü, bitti. Ha bunların baktığı vardı, doğru, dur dur.
Yakın vardı. Yakın duydum ya, eminim.
Var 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 kanka, olmaz mı? Var. Ha gördüm gördüm. Gördüm geliyor, bekle bekle. Ben vuruyorum.
Vur.
Tamam.
Gel.
21 kilo oldu kanka.
Güzel güzel. Şimdi kanka galiba bunlar köprü tarafı. Teşekkür.
Aynen karşı taraf büyük. Normalde gerçek PUBG oynuyordum. Geliyor. Çünkü geliyor.
Vur.
Sağ. Sağından çıkacak.
Gördüm kanka, gördüm.
Bekle bekle bekle.
Bırak açıktan gelsin. Geldiği an vur. Ben vurmayacağım.
Oğlum çocuk ağzıma
Çok güzel. Onu düşürüyorum direkt.
Bir tane daha aynen aynen öldürdü. Bir tane daha geldi.
Diğeri de kamyonun arkasında. Son kişi o da.
Tamam zaten safety değiller, bekle.
Son kişi son. Sende o. Bak solunda gösteriyor. Kamyonun solu. Nice. Eline sağlık.
Senin de eline sağlık kanka. Kanalımıza abone olmayı ve takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Sonunda da vurguladım. Nasıl kanka? Prim yapıyorum.
Primci piç.
<laughs>